Evet gençler, şimdi ne yapıyoruz? yedinci sınıf tam sayılarda toplama çıkarma işlemlerini işledik. Toplama işleminin özelliklerini öğrendik. Şimdi ne işlemi yapıyoruz? Sırayla yapacağız. Çarpma işlemi yapıyoruz beraber. Şimdi çarpma işlemi nedir, ne değildir, nasıl yapıyoruz? Ona bir dikkat ediyoruz. Öncelikle şu tablomuzu bilmemiz lazım. Arkadaşlar, artı bir sayı ile artı bir sayıyı ikili olarak çarptığınızda sonuç ne çıkıyormuş? Artı, yani pozitif çıkıyormuş. Eksi bir sayıyı eksi bir sayıyla çarptığınızda sonuç yine pozitif çıkıyormuş. O zaman şöyle mi diyelim? İkili işlemlerde aynı işaretlileri çarparsak, işaretlileri ne yaparsak? Çarparsak, çarparsak sonuç ne çıkıyormuş sonuç? Sonuç pozitif. Yani diğer bir ifadeyle ne çıkar? Artı çıkar diyoruz. Peki aynı mantıkla şunu söyleyelim canlarım. Siz gelip farklı işaretleri çarparsanız, yani artıyla eksiyi ya da eksiyle artıyı çarparsanız sonuç her zaman ne oluyormuş? Negatif oluyormuş. Farkındaysanız en büyük karıştırdığımız nokta burada ne Eda'cığım? Abinin işareti şudur budur. Farkındaysanız burada abinin işareti gibi bir lüksümüz yok. Sadece aynıysa artı, farklıysa eksi. Burada ne işaretliyse diyoruz. Sorumuz farklı işaretliyse ise sonuç ne çıkar arkadaşlar? Negatif. Yani diğer bir ifadeyle ne çıkar? Eksi çıkar. Şimdi bunlarla ilgili örneklerimize bakalım. Çok basit olacak. Sadece nasıl yapılacağını bilirseniz. Şöyle. Şimdi bana dedi ki eksi beş ile hocam eksi yediyi çarpın dedi. Bakın ne yapıyorum. Öncelikle şunu yapıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı nedir arkadaşlar? Artıdır. Çünkü aynı işaretli olduğu için beş kere yedi. Burası kaç yaptı o zaman? otuz. Olay bu kadar basit. Eksi sekiz ile artı üçü çarp diyorsa bana, eksi ile artının çarpımı farklı işaretli olduğu için eksidir. üç kere sekiz ne olur? yirmi dört. Farkındaysanız burada abinin işareti ya da öyle bir şey söz konusu değil. Neden? Bakın burada abinin işareti pozitiftir ama bu bizi ilgilendirmiyor. Bakın karıştırdığınız için sınavlarda, denemelerde bunun için şu anda özellikle tekrar ediyorum size. Artı eksi zıt işaretli olduğu için ne olacak? Eksi olacak. yedi kere üç burası ne yapacak? yirmi bir. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Peki sekiz yazdı. Yanına şöyle eksi yedi yazdı. Bu işlemin sonucu nedir? Sizce? Heh. Şu sekizin önünde görülmeyen bir artı vardır. Artı ile eksinin çarpımı burası eksi yapar. Eksi elli altı. Peki eksi üç ile eksi dört. Bekle, bir şey söyleme. Evet, bunun çarpımını yazacağız. Evet, böyle yazdığımızda canlar <clears throat> aynı işaretli olduğu için buraya ne koyacağız? Artı koyacağız. üç kere dördüm kaç yapacak? on iki. Peki hocam çarpımlarımız üçlü, dörtlü, beşli olursa ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Nasıl? Mesela yazıyorum. Eksi üç yazdım. Eksi iki yazdım. Yanına bir de eksi beş yazdım. Kıymetli gençler şimdi dikkat edin. Ne yapıyoruz? Hemen bende kalın. Buraya bak. Bu şekilde olduğunda işareti nasıl belirliyoruz? Şimdi şuradaki eksiyle şuradaki eksinin çarpımı işareti olarak ne yapar? Artı. Peki bu artıyla buradaki eksinin çarpımı ne yapar? Eksi yapar. üç kere iki altı. altı kere beş burayı kaç yapar? otuz yapar. Olayımız bu. Yani yaparken kullandığımız aynı işaretler pozitif, farklı işaretler negatif. Bunu unutmuyorsunuz. Yapalım. Eksi üç çarpı artı beş, tamam mı? Çarpı eksi dört dedi kıymetli gençler. İyi izle. Yazdım. Hadi bakayım. Evet kıymetli gençler. Burada ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Şimdi şuradaki eksiyle şuradaki artının çarpımı ne olmak zorunda? Eksi değil mi? Zıt işaretli olduğu için. Peki burada ne yazıyor? Bende kal. Eksi. Burada da eksi yazınca şu eksiyle şu eksinin çarpımı hop artı yaptı. Şimdi işleme bakalım. üç kere beş on beş. Bir de dört ile çarptık. Ne yaptı burası? altmış. Şimdi soruyu canlarım burada soruyu arttırabilirsiniz. Nasıl hocam? Yazalım. Mesela hani farklı farklı örnekler de yapabilirsiniz bunlarla ilgili. Mesela beşli de yazabilirim. Şu yazayım. Ondan sonra şu olsun. Ondan sonra artı üç olsun. Sonra bir olsun. Yanına da bir tane eksi iki olsun. Evet, şöyle bir şey olabilir. Mesela böyle bir soruyu nasıl yapıyoruz? Evet, şimdi kıymetli gençler burada ne yapıyoruz? Bakın şimdi iyi dinleyin. Önce bana işaret lazım. Eksi ile şuradaki eksiyi çarptığımda buranın sonucu ne gelecek? Artı. Sonra bu artıyla bu artıyı çarparsam şuranın sonucu ne gelecek? Artı. Hala artı devam ediyorum. Birin önünde görünmeyen bir artı var. Hala nedir burası? Artıdır. En son bir de eksiyle çarptığımda buranın sonucu ne olacak? Eksi olacak. üç kere iki altı. altı kere üç on sekiz. on sekiz kere iki otuz altı. O zaman bu ifade ne oldu? Eksi otuz altı oldu. Peki şeydeki gibi canlarım, e, hocam biz toplama ve çıkarmadaki gibi ikişerli gruplayarak işlem yapabilir miyiz? Ne demek istedim? Bir yazacağım onu size. Eksi üç çarpı Eksi beş tabii ki yapabilirsiniz. Onu göstereceğim. Artı iki çarpı eksi dört çarpı eksi bir. Bakın canlarım, buranın işaretini nasıl belirliyorum? Eksi ile eksinin çarpımı şurası ne yaptı? Artı. İsterseniz böyle böyle de gidebilirsiniz. İsterseniz şununla şunu çarparsam artı ile eksinin çarpımı ne yapar? Eksi. Peki bu artıyla bu eksi ne yapar? Eksi. Bir eksi de burada vardı. Cevap ne oldu o zaman? Artı oldu. üç kere beş on beş, otuz, yüz yirmi. O zaman bu sorumuzun cevabı artı yüz yirmi. <clears throat> Peki hocam sizin gibi yapsaydık. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artıyla tekrar artıyı çarparsam artı. Artıyla eksiyi çarparsam eksi. Eksi ile eksiyi çarparsam artı. Gördüğünüz gibi ister ikişer üçer bu şekilde sırayla gidersiniz seri bir şekilde. İsterseniz ikişerli şekilde de gruplayabilirsiniz. Sadece burada bilmeniz gereken aynı işaretler pozitiftir, farklı işaretler negatiftir. Önemli olan bizim için bu. Peki bununla ilgili verilmeyeni nasıl bulacağız? Dedi ki bana eksi yedi çarpı üçgen sayısı eksi altmış üçe eşitmiş. Buradan bana üçgeni bulunuz diyor canlarım. Hadi bakalım. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Siz vuruyorsunuz. Durduruyorsunuz. Durduruyorsunuz. Ve söylüyorum. Bak. Şimdi öncelikle normal bakkal hesabı yapıyorsunuz bana. Nasıl hocam bakkal hesabı? yedi ile ben neyi çarparsam altmış üç yapar. Bakın önce işarete bakmıyorum. O zaman ben önce altmış üçü yediye böldüğümde üçgen sayısının rakamsal olarak değerini ne buluyorum canlarım? dokuz. Şimdi şunu söylemeniz lazım. Burası eksi. Burayı acaba hangi işaretle çarparsam eksi çıkar? Tabii ki artı olması lazım. O zaman buraya ne yazıyorum? Artı dokuz yazıyorum. Devam ediyorum. <clears throat> Sorunun birinde şunu buldum diyelim. Eksi sekiz çarpı yıldız eşittir doksan altı yazmış canlar. Sizin önce gelip doksan altıyı sekize bölmeniz lazım. doksan altıda sekiz kaç defa? on iki defa. O zaman ben yıldızın rakamsal değerini on iki buldum. Peki eksiyle ben neyi çarparsam artı yapar? Tabii ki eksiyi çarparsam o zaman buraya ne yazmak zorundayım? Eksi on iki yazmak zorundayım. Peki bunu bir üçlü şekilde yapabilir miyiz hocam? Kıymetli gençler hemen bakalım. Şöyle bir şey sordu bize. Dedi ki hocam dedi eksi üçün var. Yanında bir tane şöyle karen var. Çarpı şu şekilde de artı üçün var. İşte bunun sonucu sana işte ne geldi dedi? doksan geldi dedi. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Öncelikle bakkal hesabı. iki kere iki ile üçü çarpıyorum. iki kere üç kaç yaptı? altı. Gelip doksanı neye bölüyorum? altıya bölüyorum. Ve oradaki karenin rakamsal değerini kaç buluyorum? on beş. İyi izle. Kare eşittir on beş yazdım. Sonra bu işaret ne? Eksi. Bu işaret ne? Artı. Bu iki tane işaretin matematiksel değeri nedir? Eksidir. Peki eksiyle ben neyi çarparsam doksanın önünde artı var. Eksiyle neyi çarparsam artı yapar? Eksiyi. O zaman bu karenin eksi olması lazım diyorum. Ve benim kare değerim ne geliyor canlarım? Eksi on beş geliyor diyoruz. Olayımız bu şekilde yaparken bu mantığı kullanıyoruz. Diyorum bir daha, zıt işaretli ise çarpımımız negatif, aynı işaretli ise çarpımımız ne oluyor? Pozitif oluyor diyoruz. Mantığımız da bu şekilde canım. Evet. Şimdi gelelim şimdi çarpma işlemini neyde gösterme işlemine? Sayı doğrusunda gösterme işlemine. Şimdi size dedi ki hocam bana artı beş yani beş tane eksi ikinin eksi on olduğunu neyde göster diyor bana? Sayı doğrusunda göster diyor. Şimdi sayı doğrusunu çizdim. İyi dinleyin, ne yapıyorum şimdi? Şurayı sıfır almak istiyorum. Çünkü bu taraf lazım bana. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi altı, eksi yedi, eksi sekiz, eksi dokuz, bir de eksi on. Şimdi bunu yazdım. Peki bize işlemde ne diyor? Artı beş, eksi iki diyor. Gördünüz mü? Ne demek bu artı beş, eksi iki? beş tane eksi ikiyi al hocam demek. Say. Bir tane eksi iki, ikinci eksi iki, üçüncü eksi iki, dördüncü eksi iki, beşinci eksi iki. Ve sonuç ne oluyor beş tane eksi ikinin sonucu? Alttan bakın. Hop. Ne oluyor sonuç? Eksi on oluyor. Yani sayı doğrusunda gösterirken de bu şekilde gösteriyoruz canlarım. Olayımız bu şekilde. Şimdi buradaki mantık sayı doğrusu ve pullar kısmında arkadaşlar çok önemli değil. Biraz anlaşılması güç çünkü birazdan da pullara bakacağız. Bununla ilgili çalışmalarımızı yaparken çok bunlara girmiyoruz. Çünkü hani çok böyle e, kafaya yatırım bir şeyler değil. Onun için yani sınavlarda ya da modellemelerde gösteriyorlar ama hani çok nadirdir. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi pullara bakalım. Şimdi canlarım. Şimdi bize dedi ki evet sayma pullarıyla evet sayma pullarıyla şimdi ne yapıyoruz? Çarpma yapıyoruz. Pulları ile çarpma.
Çarpma. Tamam. Şimdi burada şimdi boş bir pul aldık. Nasıl işlemlerin yapıldığını göstereyim ben size. Sonra geldik bu boş torbaya canlarım. Şöyle. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç pul. Tamam, bu kadar olsun. Ekledik ve en sonda buradaki sonucumuz ne çıkar? Söyleyin bana. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane eksi çıkar. Ne yaptık? Sisteme ne ekledik arkadaşlar? iki tane ne torbası ekledik? Eksi üç torbası ekledik. Ve bu sonucumuz ne yaptı bizim? <clears throat> Eksi altı yaptı. O zaman siz işlemleri yaparken bu şekilde artıyla eksinin çarpımı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani başta artı demek ne demek? Bu artı ne demek? Bu ekle demek. Ne yaptık? Sisteme biz iki tane eksi üç sıra ekledik ve iki tane eksi üçün sırası ne geldi arkadaşlar? Eksi altı geldi diyoruz. Bakın bunun hani pozitifli olarak eklenmesi bu sayma pullarının bu şekilde arkadaşlar. Hani yaparken ne yapıyoruz? Bu mantığı kullanıyoruz. Yani iki tane eksi üçü siz sisteme eklediğiniz zaman bu şekilde oluyor. Peki artı eksi bu şekilde. Artı artı nasıldır sizce? O daha basit. Hadi söyleyin bana. Yine boş olacak. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şunlar şöyle torba şeklinde. Canlarım gelir şimdi. Evet. Ve en sonda artı dediğimiz için şuralar artı yapalım. Gelecek. Şunlar artı. Çok güzel. Hepsi artı, tamam. Yapamadım ama. Evet. En sonda da üç kere beş kaç olacak? on beş. bir, iki, üç, dört, beş. Sizce ne bunun? Canlarım eklediğim için ne yazıyorum? Artı üç çarpı kaç tane? beşerli ve sonucunuz ne yapıyor? Artı on beş. O zaman şöyle diyelim mi? Şu sayma pullarında eksi artı ile ne olduğunda, eksi olduğunda bu şekilde yapıyorsunuz. Gelelim artı ile artı olduğunda da bu şekilde yapıyoruz. İyi dinle. Daha sonra hocam peki siz bunu yaptınız.
Peki eksi ile artı olduğunda ne yapıyoruz? İyi dinle burayı. Şimdi burada arkadaşlar şu devreye giriyor. Yani yaparken şu devreye giriyor. Şimdi siz eksi iki ile atıyorum artı dördü modellemek istiyorsunuz. Bakın iyi dinleyin. Eğer ki, herkes burayı dinlesin. Eğer ki başta eksi varsa siz gelip bu baştaki eksi kadar sıfır pullarını buraya modelliyorsunuz. Yani eksi iki çarpı dört diyor ya. Şimdi dörtlü öbekler şeklinde şu bir, bakın iki, üç, dört. Bakın bu birincisi bir, iki, üç, dört. Bu da ikincisi. Ne yaptık? Modellemede eksiği yaparken bu iki tane dört diyor ya, biz geldik iki tane dördü bu şekilde modelledik. Yani torbaya biz iki tane sıfırlı, yani şey iki tane dörtlü sıfırlar yerleştirdik. Sonra peki bundan bana ne diyor biliyor musunuz? Artı dördü dışarı at diyor. Peki siz gelip burada bakın şu artıları dışarı atarsanız şöyle bir modelimiz oluşuyor bu sefer. Bakın ayıracağım bunları. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi siz şu artı dördü çıkarma işlemi yaptığımız için artı dördü şu şekilde ne yapıyorsunuz? Dışarı atıyorsunuz. Ve bu dışarı atma sonucunda elinizde ne oluşur? Ne kalır geriye? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. dört tane ne kalır? Eksi kalır. Ve sonucunuz ne yapar zaten? Eksi sekiz yapar diyoruz. Olayımız bu. Peki eksi ile eksi olduğunda ne yapıyoruz? Yapalım beraber canlarım. Eksi üç ile eksi beşi çıkarmayı, şey çarpmayı bana modelleyeceksiniz. Önce torbaya ne alıyorum? Torbaya ne alıyorum? Eda bak öğrettim. Torbaya ne alıyorum? üç tane beşli. Bak üç tane beşli sıfır pul alıyorum. Söyle. bir, iki, üç, dört, beş. Burası bir öbek. bir, iki, üç, dört, beş. İkinci öbek. Doğru mu? Bir de bir, iki, üç, dört, beş. Bu da ne öbek? Üçüncü öbek. üç tane beşli artı eksi pulunu alıyorsunuz. Bakın başta eksi varsa bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Bunları bir serbest bırakalım.
Söyleyin bana. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. bir, iki, üç, dört, beş. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Bir tane kaldı. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Sonra dışarı neyi at diyor bana? Eksi beşleri at diyor. Şimdi ne yapıyorsunuz o zaman siz dışarıya? bir, iki, üç tane eksi beşi dışarı attığınızda geriye ne kalır canlarım? üç tane artı beş kalır. bir, iki, üç, dört, beş bu. bir, iki, üç, dört, beş bu. bir, iki, üç, dört, beş bu. Ne yaptınız o zaman? Sonucu ne buldunuz o zaman? Artı on beş. Bakın eksi ile eksinin çarpımı budur. O zaman hemen bunu bir özetliyoruz. Bakın bunu bir ezber mantığıyla düşünün. Eğer ki başta artı varsa çok basit. iki tane eksi üçü bir araya getiriyorsunuz. Eksi altı oluyor. Başta artı varsa üç tane artı beşi bir araya getiriyorsunuz. Artı on beş oluyor. Eksi varsa, yani işlemde başta eksi varsa arkadaşlar bunun kadar bakın iki, iki torba dörtlü sıfırları bir araya getiriyorsunuz ve içinden dördü çıkarıyorsunuz. üç tane beşli sıfırı bir araya getiriyorsunuz. İçinden eksileri çıkarıyorsunuz. Bu mantıkla da bunun nedir? Modellemesini yapıyoruz diyoruz canlarım. Çok zor bir şey değil bu. Yaparken bunu kullanıyoruz. Haberiniz olsun. Evet. Şimdi ondan sonra geldik yine çarpmada devam ediyoruz arkadaşlar. Eksi bir ile çarpma işlemlerimiz. En basiti bu sizce. Neden? Bir sayıyı canlarım önde ya da arkada şekilde eksiyle çarparsak ne olur? Böyle de çarpabilirim. Böyle de çarpabilirim. Bir şey oluyor, farkında mısınız? üç kere bir üç. Nasıl üç? Eksi üç. üç kere bir üç. Nasıl üç? Artı üç. Mesela eksi beşi tutup eksi bir ile çarptığımda bu neye dönüşüyor? Artı beş. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Biz bir sayıyı eksi bir ile ne yaptığımızda ne yaptığımızda gençler çarptığımızda o işlemin, yani o sayının işlemin demeyelim, sayının neyi değişiyor sizce? Neyi değişiyor? İşareti değişir. Mesela örnek vereyim. Eksi doksan dokuz var elinizde. Bunu siz eksi bir ile çarptığınızda neye dönüşüyor? Artı doksan dokuza. O zaman bir sayıyı eksi bir ile çarptığımızda işareti ne yapıyormuş canlarım? Değişiyormuş. Evet. Şimdi gelelim. Bir de neyle çarpma? En son en çok sevdiğim, Settar da bunu çok sevecek. Sıfırla çarpma. Canlarım sıfır çarpmanın ne elemanıdır? Birazdan göreceğiz. Yutan elemanıdır. Hangi sayıyı sıfırla çarparsanız her zaman sonuç ne olur? Sıfır olur. Hocam büyük sayılarda da mı aynı? Mesela şöyle bir şey yazsam size. Bunu yazdım. Bunu yazdım.
Bunu yazdım. Artı sekiz yazdım. Yanına bir de sıfır yazdım. Cevap ne? sıfır. Bitti. E hocam buradaki sayıları çarpmıyor mu? Hayır. Çünkü niye? Sonda bir sıfır varsa direkt işleminizin sonucu sıfır olacak. Yazılıda ben bunu sorarım. Hiç fark etmiyor. İster ortada olsun ister sonda olsun. Sıfırın burada bir önemi yok canlarım. Nerede olduğunun bir anlamı yok. Çünkü her zaman sıfırımız nedir? Bizi sıfıra götüren sayıdır diyoruz. Evet. Olayımız çarpma işleminde bu şekilde. Peki çarpmayı özellik olarak devam edelim. Arkadaşlar çarpma işleminin bizde iki tane özelliği var. Çarpma işleminin özellikleri aynı toplama gibi vardı ya. Onun için iki tane özelliğimiz var çarpma işleminde. A diyelim. Birincisi ne özelliğimiz çarpma işlemimizde? Değişme özelliği. Şimdi değişme özelliği benim en sevdiğim özelliklerden biri. Hocam değişme özelliği ne demek? Arkadaşlar değişme özelliği şu şey demektir. Bir çarpma işleminde sayıların yerleri değiştiğinde sonuç ne yapmaz? Değişmez. Bunu çarpım tablosundan örnek verelim önce. sekiz kere dokuz kaçtır? sekiz kere dokuz yetmiş iki. Peki dokuz kere sekiz kaçtır? Yer değiştirdi. Yine yetmiş iki. Eksi sayılarda da aynı mıdır hocam? Eksi üç ile artı beşi çarptığımda tak burası eksi kaç yapar? Eksi on beş. Peki artı beş başa geçsin. Yani yerleri değiştirsin. Eksi üç buraya geçsin. Yine sonucunuz ne olacaktır? Eksi on beş. Hocam bütün işlemlerde mi geçerli? Yani eksi üç, artı beş ve eksi yedi yazdım. Yer değiştir. Eksi yediyi başa al. Eksi üçü buraya al. Artı beşi buraya al. Peki artı beşi başa al. Eksi yedi ortada olsun. Eksi üç sonda olsun. Değişir mi? Değişmez arkadaşlar. Kaç tane işlem varsa var olsun. Her zaman neyimiz var? Değişme özelliğimiz vardır diyoruz çarpmada. İkinci özelliğimiz, çarpmamızın ikinci özelliği kıymetli gençler, birleşme özelliği. Birleşme. Bunun sorularında nasıl soracaklarını ben size söyleyeyim. Yazılılarda da bu şekilde sorarlar çünkü şu. Siz tuttunuz, bakın şimdi önce bir normal sayılarda göstereyim. sekiz ile ikiyi çarpıp şöyle birleştirdiniz. Sonra beşi çarptınız. Bu işlemin sonucu nedir? Şuranın sonucu iki kere sekiz on altı. Bir de beş ile çarparsam burası kaç yapar sonuç? seksen. Bakın iki kere sekiz on altı. Müsait bir yerde on altı ile beşi çarparsanız ne yapar kıymetli gençler? sekiz yapar. Hocam sekseni bulduk ya. Ben böyle yapmasam kolaylık olsun diye bak şimdi Hüseyin'cim sekizi buraya yazıp iki ile beşi birleştirsem. iki kere beş kaç? iki kere beş on. Bir de sekiz ile çarpın bunu. Sonuç ne yapacak? seksen. Yani sonuç yine ne çıkacaktır canlarım? seksen çıkacaktır. Eksililerde de aynı. Tamam mı? Yani eksili işlemlerde de aynı. Peki bunların sorularını bize nasıl soracaklar? Hadi bir örneğimi yapıştırayım önce. Bak şimdi.
Eksi doksan sekiz çarpı eksi yüz bir eşittir eksi yüz bir çarpı yıldız. Şimdi ne yapacaksınız? Bu yıldızı siz nasıl bulacaksınız? Tutup da doksan sekizde yüz biri çarpıp sonra yüz bire bölmeyeceğim. Burada eksi yüz bir var mı? Var mı burada? Var. Olmayan sayı kaç? Eksi doksan sekiz. O zaman buradaki yıldızımın değeri neymiş demek ki? Eksi doksan sekiz. Aynı örnekten bir de üçlü, dörtlü, beşli yazılılarda her şey sorabilirler. Bak şimdi iyi dinle. Eksi seksen bir çarpı eksi yirmi dokuz çarpı kare eşittir eksi yirmi dokuz çarpı on üç çarpı eksi seksen bir. Sizce kare ne burada? <clears throat> Eksi seksen bir var mı? Var. Eksi yirmi dokuz var mı? Var. Ne yok? on üç. O zaman karenin değeri ne olacak buradan? on üç olacak canlarım. Olayımız bu şekilde. Birleşmeye bir örnek yazalım bununla ilgili. Örnek diyelim. Eksi on üç çarpı artı on dokuzu şu şekilde birleştirmiş. Çarpı yedi demiş. Sonra gelmiş. Eksi on üç. Bakın iyi dinleyin. Eksi on üç çarpı şöyle bir yuvarlak yapmış. Bu yuvarlağı soracak. Ondan sonra şöyle diyelim. Çarpı yuvarlak çarpı yedi demiş. Sizce bu yuvarlak neye eşit? Artı on dokuza eşit. Değil mi? Anladınız. Yani birleşmede de değişme özelliğimizde bu kadar basit canlarım. Soruları yaparken biz ne yapıyoruz? Bu mantığı kullanıyoruz ve buna göre işlemlerimizi yapıyoruz diyoruz. Yani sizin burada bilmeniz gereken budur diyoruz. Şimdi dedik ki yutan eleman dedik. Ondan sonra bu şekildedir. Peki başka arkadaşlar bir de neyin, çarpmanın ne elemanı vardır? Bir söyleyin bana bakayım. Ne elemanı vardır? Etkisiz elemanı vardır. Yani birim elemanı vardır. Sizce çarpmanın etkisiz elemanı kaç? bir değil mi? Çünkü niye? Eksi sekizi siz bir ile çarpsanız neye eşit olur? Eksi sekiz. İşte bir ile artı on dokuzu çarpsanız yine neye eşit olacak? Artı on dokuza eşit olacak. Bunun da etkisiz elemanı budur. Bir de en son bir de ne elemanımız var? Demin söyledim ama ayrı ayrı söylemiştim. Yutan eleman ya da ne ile çarpma direkt? sıfır ile çarpma. sıfır yutandır arkadaşlar. sıfırla hangi elemanı çarparsanız çarpın. Hangi elemanı çarparsanız çarpın yine neye eşit olur? Sıfıra eşit olur diyoruz. Yani soru mantığımız buna dayanıyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi burada size tabii ki soru yaparken ve soru sorarken e, birleştirilip şekilde de sorulacaktır. Çarpmada ve bölmede haberiniz olsun. Bölme de işin içine girdikten sonra işlem önceliğine biz ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Şimdi Çarpma ile ilgili kurallarımız bu kadar canlarım. Yaparken kullandığımız mantık bu. Şimdi burada bir de çarpma ile ilgili bazen soruyorlar ve rasyonel sayılara geldiğimiz zaman bunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle çarpma işleminde toplamada olduğu gibi ne eleman vardır? Ters eleman vardır. İyi dinle burayı. Şimdi toplamaya göre ters eleman neydi? Bana bir onu hatırlatır mısınız? Mesela sekizin tersi toplamaya göre neydi? sekizin tersi eksi sekiz. Eksi beşin tersi neydi? Artı beş. Şimdi çarpmada ters elemana dikkat edin arkadaşlar. Şudur. Çarpmada mesela sekizin neyini alıyorsunuz? Neye göre? Şöyle de yazayım. Çarpmaya göre çarpmaya göre neyi? Tersi eşittir. Arkadaşlar sekizin takla attırıyorsunuz. sekizin altında görünmeyen ne var? Görünmeyen mi? Ne var sekizin altında? bir var değil mi? Hani kesirlerde görüyorduk. Takla atarsa burası kaç bölü sekiz oluyor? bir bölü sekiz. Bakın tahtaya dikkat edin. Bak burası önemli bir nokta. O zaman eksi beşin çarpmaya göre tersi nedir o zaman sizce? Çarpmaya göre tersi. Söyleyin bana, bana bakayım ne olur? Evet. Eksi bir bölü beş olur. Bakın bunu kullanıyoruz. Peki şu soruyu sorsam size. Eksi bir bölü yedinin çarpmaya göre tersi nedir? Evet, çok güzel. Eksi yedi. Farkındaysanız işaret aynı duruyor. bir bölü şeklinde ne yapıyor? Takla atıyor. Şimdi siz çarpma ve bölmeleri gördüğünüz için bunlarla ilgili örnek yazalım ve soru olarak sorabilirler mi size? Tabii ki sorarlar. Hocam nasıl soracaklar? İyi dinle. Dedi ki bize, hani soru, soru yapıyoruz. Bize dedi ki bunlarla ilgili de soru yazacağız. Eksi bir bölü dokuzun çarpmaya göre tersiyle çarpmaya göre tersi ile bir bölü üçün, tamam şöyle eksi bir bölü üçün diyelim ya da bir bölü üç olsun. bir bölü üçün çarpmaya göre göre tersinin toplamı kaçtır? A size bir klasik yazılı sorusu. Hadi bakın. Eksi bir bölü dokuzun çarpmaya göre tersi nedir? Eksi dokuz. Peki bir bölü üçün çarpmaya göre tersi nedir? üçtür. Bana eksi dokuzla artı üçün toplamını soruyorsa dön toplamaya. Bunlar birbirini yerler. Eksi altı sorumuzun cevabı olur. O zaman çarpmaya göre tersi mantığını da arkadaşlar bir bölü şeklinde alıyoruz diyoruz. Çarpma işlemimizin özellikleri ve işleyeceğimiz kısım bu kadar arkadaşlar. Bölmede görüşüyoruz.